Sadece Feryal Hanım'ın evleniyor olması çocuğun velayetinin size verilmesi için yetmez. Çok zor bir dava olur bu. Mahkeme o yaştaki bir çocuğun zaruret olmadıkça annesinde kalmasından yana karar verir.
Ben de diyorum ki mahkemenin oğlumu bana vermesini sağlayın.
Bakın ben elimden geleni yaparım. Ama sizi de önceden bilgilendirmek durumundayım. Davayı kazanma ihtimalimiz çok düşük.
Avukat bey, ne yapıp yapın, oğlumu bana alın.
Bakın sizi anlıyorum. Ancak alternatif yolları da düşünmemiz lazım.
O da sizin işiniz.
Belki bir anlaşma falan yapabiliriz.
Ne tür bir anlaşma?
Feryal Hanım'ın çocuğu size vermesini sağlayacak bir anlaşma mesela.
Vermez.
Biz yine teklifimizi yapalım. İnanın davayı kazanma ihtimalimiz çok daha düşük.